Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoyla karşınızdayız. Ee, kızım bana iftara geldi. Kızımın ellerinden size cheesecake sunumunu tarif ediyoruz. Merhaba Yeşimciğim. Hoş geldin kanalımıza.
Merhaba anneciğim, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Şimdi cheesecake'imizin malzemelerini söyleyelim.
Tabii ki. Öncelikle bir yemek kaşığı tereyağımız var. Bir yemek kaşığı margarinimiz var. Sonrasında üç yemek kaşığı tepeleme unumuz var. bir yemek kaşığı nişastamız var. iki yumurtamız, üç limonumuz var. Bir paket üç yüz gramlık labne peynirimiz var. iki paket bisküvimiz var. Tam buğday unlu olması tercihimiz. Çünkü öyle daha güzel oluyor. bir buçuk su bardağı yoğurdumuz var. bir su bardağı da şekerimiz var. En önemli püf noktası da bu malzemelerin önceden buzdolabından çıkartılıp oda sıcaklığına seviyesine ulaşması gerekiyor.
O zaman yapmaya başlayalım. İlk başta margarinimizi eritmekle başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, tereyağımızı eritiyoruz. Altı kısık bir şekilde eritirsek tereyağını yakmamış oluruz ve yanık kokusu gelmez. O erirken biz de bisküvileri un haline getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, un haline getirdiğimiz bisküvilerin üzerine erittiğimiz tereyağını döküyoruz. Ee, yağını tamamen bisküvilere çektirdik arkadaşlar. Tepsimize yerleştiriyoruz. Eğer yağının az olduğunu fark ederseniz iki yemek kaşığı sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Şimdi püsküvilerimizi tamamen tepsimize yayıyoruz. Püsküvilerimizi orta boy borcamımıza yaydık. Şimdi kremasını yapmaya başlıyoruz. Evet Yeşimciğim, kreması için neler var şimdi söyleyelim.
Şimdi iki yumurtamız var. Öncelikle yumurtalarımızı çırpıyoruz. Şimdi şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerden sonra bir buçuk su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yaz aylarında serin serin limonlu mayhoş tatları sevenler için çok uygun bir tarif olacak. Ben de çalıştığım için misafirim geleceği zaman özellikle bir gün öncesinden yapıp buzdolabında dinlendiriyorum. Çünkü cheesecake'in tadı yirmi dört saat sonra oturuyor, daha çok güzelleşiyor. Evet, şimdi de rendelemiş olduğumuz limon kabuklarımızı ilave ediyoruz.
Bir limon kabuğunu rendeledikten ve ilave ettikten sonra şimdi üç yüz gramlık labne peynirimizi karışımımıza ekliyoruz. Son olarak bir paket hazır kremamızı ilave ediyoruz. Evet, şimdi üç yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bir yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. Ardından bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada önceden fırınımızı yüz yetmiş beş dereceye ayarladık. Fanlı bölmesinde çalışıyor ki her tarafı içi de pişsin, çiğ kalmasın diye. Fırınımız ısındı. Şimdi üzerine hazırladığımız harcı döküyoruz. Fırına vereceğiz. Arkadaşlar içerisine beş tane limonun suyunu sıktık. Biz limon aromasını çok sevdiğimiz için bu sıcak günlerde o yüzden beş tane sıktık. Siz isterseniz daha az ya da daha çok kıvamına göre limon kullanabilirsiniz. Ve burada kullanacağımız malzeme daha az şekerli bir tatlı sevdiğimiz için bir su bardağı şeker kullanacağız. iki buçuk yemek kaşığı da nişasta kullanıyoruz. Şimdi şekeri ilave edelim. Evet, şekerimizi erittik. Altını açtık. Orta ateşte şimdi nişastasını ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle jöle kıvamını aldı. Birazdan hazırladığımız kekin üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Pişirirken iki aşamalı pişirdim. Yaklaşık bir saatte pişti. Son on beş dakikasında üst fanı açtım. Sadece üst kısmı pişti, altı yanmaması için. Şimdi hazırladığımız sosu üzerine döküyoruz. Kamera ışığından sosumuz daha renksiz gibi görünebilir ama asıl rengi tam limon formunda. Renkte böyle çok güzel bir şey oldu. Şimdi döktük, üzerine yayıyoruz ve süslemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, süslememizi gerçekleştirdik. Artık servise hazır. Ama daha önceden belirttiğim gibi bir gece buzdolabında bekletirsek çok daha güzel bir tat olacaktır. Cheesecake çünkü ne kadar çok beklerse tadı o kadar güzel olacak.
Yaz aylarında severek tüketiyoruz. Biz sizlere de tavsiye ederiz.
Evet Yeşimciğim, çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Bir sonraki tariflerde yine yanımda olmanı istiyorum. Teşekkür ederim.
Ne demek anneciğim, kimden öğrendim? Üstadım kim benim acaba?